KARE KOD MEDYA YouTube kanalından herkese merhaba. Kimdir serimizde bugün Damjan Djokovic'i tanıtıyoruz ve Kayserispor'la alakalı da aslında çektiğimiz ilk video oldu bu. Umarım ilgi gelir, devamı da gelir. Güzel bir birliktelik yaşamış oluruz onlarla da. Damjan Djokovic konusunda zaten özetleyecek olursak, zaten yazın Başakşehir'in de ilgisi olduğu için belki Türk futbol severlerin ismine aşina olduğu bir isim olabilir. Çünkü yani Başakşehir Şampiyonlar Ligi kadrosunu oluştururken ismi geçen oyunculardan biriydi aslında. Yani oyuncunun düşük profilli bir oyuncu olmadığını söyleyebiliriz bence. Yani böyle evet bir Manuel Fernandes gibi inanılmaz bir ismi yok veya Aaron Lennon gibi ama yani Avrupa'da reputasyonu da fena olmayan bir oyuncu aslında. Yani bence oyuncuyla alakalı en çok göze çarpan şey hem kısa hem uzun top olarak iyi bir pasör olması. Sen nasıl tanımlarsın Damjan Djokovic'i?
Yani bence de gayet güzel açtım programı çünkü Damjan Djokovic'i e, gören insanlar bir doksanlık boyu ve nispeten büyük fiziğine göre bu adamın toplu e, oynama becerisi ne kadardır gibisinden bir soru işaretiyle başlayabiliyorlar. Ancak Damjan Djokovic'in e, oyun içerisindeki fark yaratan özelliği kesinlikle pasörlüğü, e, oyunu okuyabilmesi ve e, takımını hücuma çok doğru bir şekilde çıkarabilmesi. Bu anlamda Kayserispor'un elinde Campanharo gibi bu sezon sürekli oynayan bir orta sahaları olmasına rağmen ben Campagnaro'nun hücumda sorumluluk alma konusunda biraz daha çekingen davrandığını, çünkü zaten Kayserispor açık alanda top oynamak istediğinde kalelerinde daha fazla gol görerek sahadan mağlubiyetle ayrılıyordu. Campanharo biraz daha bu sene defansif meziyetlerini bence daha çok kullanmak istiyor. Bu anlamda da yanına Damjan Djokovic gelirse eğer net bir on numara olmadan bence iki sekiz numarayla Kayserispor'un elinde önemli pas istasyonları, önemli ceza sahası dışı şut tehditli bence de e, topa daha çok sahip olabilen ve kendilerinin istediği gibi e, Kayserispor'u oynatabilen iki tane merkez orta saha oyuncusu olmuş olacak. E, genel olarak Damjan Djokovic kimdir diye bir e, profil çizmek gerekirse de paslarından bahsettik. İlk önce top kontrol becerisi de e, bileğine hakim olması da gayet iyi bir futbolcu. Bunun yanında fiziği sayesinde de onunla ikili mücadeleye girmek çok kolay olmayacaktır diğer orta sahalara. Çünkü e, en yakın örneği Avrupa'da çıkan Jakub Moder vardı. Galatasaray'ın adı anılmıştı Jakub Moder'le ve gelişim sonrasında Brighton Hove Albion'a gitmişti. Jakub Moder'in çıkabileceği seviyeleri e, zamanında oynamış bir futbolcu Damjan Djokovic ve bu anlamda da hem kalite anlamında hem de itibar anlamında da bence Avrupa'nın önemli kulüpleri tarafından bilinen ve öncesinde de takip edilmiş bir oyuncu. Bu anlamda ben Kayserispor'un da e, direkt e, tamamen isimli ve performans vermeyecek oyuncuları transfer etmesi yerine hem performansından emin oldukları hem de e, yine de itibar olarak da hiç yabana atılmayacak futbolculara yönelmesini ben çok e, iyi buluyorum. Çünkü sezon başında da bu şekilde bir stoper transferi, Kolovietsos transferi yapmışlardı ve Kolovietsos geldiğinden beridir sürekli olarak bu takım içerisinde rahat rahat as oynuyor. İki haftadır Kayserispor'da on numara olarak Daniel Avramovski istiyoruz, izliyoruz. Sezon başında lisansı çıkmamıştı Avramovski'nin ve bence iki maçta da gayet ortalama üstü bir performans gösterdiğini bize izlettirdi. Yani Djokovic geldiğinden sonra Djokovic, Campanharo, Avramovski üçlüsü iç saha maçlarında Kayserispor'un topu tutmasında ve e, rakibe karşı bir hakimiyet kurmasında da bence gayet ideal bir orta saha üçlüsü olabilir. Çünkü hem Campagnaro'nun hem Djokovic'in savunma becerileri de arkalarında bir çapa olmadan da bence gayet iyi idare edebilecek bir orta saha ikilisi olacaktır. Yeni hoca geldi Kayserispor'da, Dan Petrescu. Roman bir teknik adam ve zaten e, Cluj'de de birlikte çalıştığı bir oyuncuyu buraya getirmesi gayet doğal. Çünkü Sumudica geldiğinde de e, hem Junior Moraes'le hem Lund'la hem e, hücum oyuncularıyla bunları bize göstermişti ve verim aldığını göstermişti. Bence Kayserispor taraftarları da e, Djokovic hakkında e, nereden bulduk ki bunu demek yerine Dan hocamız geliyor, hocamız yanında da kendi çok güvendiği bir oyuncuyu getiriyor diyerek de bence transfer konusunda daha, daha olumlu bakmaya çalışıyorlardır. Zaten son iki maçta da altı puan alan bir Kayserispor olduğu için de taraftarlar biraz daha rahatlamış ve mutlu da gözüküyordur.
Ve yani takım savunmasının çok daha oturmuş bir görüntü çizdiğini de söylemek lazım bence. Ee, yani kalede de Doğan iki maçtır gol yemiyor.
Evet.
Ee, yani Djokovic'e dönecek olursak yani dediğin gibi hem çok fizikli hem de ayakları iyi olan bir oyuncu. Yani hiçbir şekilde e, takım topa sahip olduğunda o pas trafiğinde sırıtmaz. Aksine orada sürükleyici bir oyuncu olabilir. Yani fizik gücünden bir şey kaybetmeden e, takımın oraya bir teknik kapasite eklediğini düşünüyorum ben. E, ve yani buna ek olarak da dediğin gibi e, topa daha fazla sahip olan bir Kayserispor izleyeceğimizin de e, sinyali bence bu transfer ligin ikinci yarısında. E, peki yani biraz orta saha kurgusu konusunda detaya girecek olursak abi tamam Campanharo ve e, Djokovic'in yeri garanti. E, sen oradaki yani bence bir süreklilik oluşmadı ilk yarıda Kayserispor'da orta saha konusunda. E, oradaki üçüncü oyuncu olarak en büyük adayı kim görüyorsun?
Yani şu anda Kayserispor iki maçtır galip gelirken en azından Aka, Campanharo, Avramovski üçlüsünü iki maçta da kullandılar. Ancak ben Yav Aka sezon başında Boavista'dan geldiğinde de Kayserispor'un bir sezonunu tamamen götürebilecek bir orta saha olduğuna inanmıyordum. Bunun üzerine deplasmandaki maçlarda veya hani kendilerinden e, kalite olarak üstün takımlara karşı orta saha kurgusunda bence yine arkada bir Atama, önlerinde Campanharo Djokovic ikilisini kullanıp bir dört üç üç kullanması gayet mantıklı olur. Çünkü Atama da sezon başından beri hem pas oyununa verdiği katkıyla beni şaşırttı. Hem de zaten top, topu geri kalan kazanma sürelerinde gayet iyi bir istatistik sergileyerek de Kayserispor'un sürekli olarak baskı yemesinin önüne geçen e, futbolcu oldu. Bu anlamda Atama ben yine e, faal olarak kullanacaklarını düşünüyorum. Ancak kendilerine böyle yakın ve diş geçirebileceklerini düşündüğü maçlarda da bence e, Campanharo, Djokovic ve Avramovski ilk tercih olacaktır. Çünkü Manuel Fernandes sezon başında geldiğinde e, bir isim transferi olarak gelmişti. Ancak saha içerisinde çoğunlukla yürüyen e, ve arkasındaki oyuncuların da onu sürekli olarak toplaması gerektiği bir orta saha kurgusu izlemiştik biz Manuel Fernandes'le. Bu anlamda ben e, yolların ayrılabileceğini bile düşünüyorum bu transfer sonrasında da. Çünkü e, saha içi liderliğini de alabilecek, e, topa zaten hükmettiğini söyledik. E, iyi bir takım oyuncusu ve çok çalışkan bir takım oyuncusu olduğunu da söylemek gerekir Djokovic'in. Bu anlamda e, deyim yerindeyse de bir piyango vurmuş oldu Kayserispor'a. Çünkü onlar sezon içerisinde e, Djokovic'in iyi yaptığı özellikleri hep e, sağ bek sağ kanat oynayan Krzic'ten beklemişlerdi merkezde oynatarak. Bence şu anda direkt e, ligin o mevki için, hani e, belli görev tanımlarındaki o mevki için belki de e, ligin en iyi üç oyuncusundan birini almış e, oldu Kayserispor. Bu anlamda da başarılar dilemek gerekiyor kendilerine.
Yani bu bayağı iddialı bir cümle bu arada. Ee, yani ben de aslında şunu söylemeliyim ki evet dört üç üç düzeninde de gayet verimli olabilecek bir oyuncu ama yani Campanharo, Djokovic'i çift pivot olarak oraya atıp bence dört tane hücum oyuncusu, yani iki kanat bir on numara bir santraforlu bir düzende de e, gayet işleyebilir Kayserispor. Hücumda da daha verimli olabilir ki yani Aaron Lennon'dan da toparlanma emareleri görüyoruz bence biraz son haftalarda. E, ben nispeten daha iyi oynadığını düşünüyorum.
Kesinlikle.
Ve yani takım kurgusunun oturmasıyla daha planlı bir e, e, hücum et, etme edecek olmasıyla Kayserispor'un diyeyim, öyle toplayayım. E, Aaron Lennon da bence orada daha verimli bir parça haline gelecektir. E, Djokovic'in de Kayserispor'u tercih etmesinde e, bence Petrescu'nun ona sunduğu projenin çok büyük e, payı var diye tahmin ediyorum ben.
Kesinlikle, kesinlikle. Kayserispor'a da zaten son iki haftada aldıkları altı puan sonrasında da daha net bir takım olma yolunda başarılar diliyoruz. Zaten küme düşme konusunda da çok sıkı bir ikinci yarı izleyeceğiz Süper Lig'de.
Yani dört tane takım düşeceği için e, kıyasıya bir rekabet olacak orada. Ben de son haftaların özellikle oldukça keyifli geçeceğini düşünüyorum. E, o zaman ekleyeceğim bir şey yoksa bugünlük bu kadar diyelim abi.
Tamamdır.
E, yani video hoşunuza gittiyse lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Biz gerek Kayserispor'un gerek başka Süper Lig takımlarının transfer ettiği oyuncuları kanalımızda eğer oyuncu hakkında fikrimiz varsa sizlere tanıtmaya çalışıyoruz. Siz de bunlardan haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.